Merhaba sevgili balıklar. Bugün dört Eylül Çarşamba, Merkür günündeyiz. Karşılıklı menfaat üzerine kurulu olmayan ilişkilerinizde sizden normalde taleplerde bulunmayan kişiler bugün şaşırtıcı bir şekilde sizin karşınıza gelip ve bazı isteklerde bulunabilirler. Kendinize ayırdığınız zamandan biraz fedakarlık yapın ve bu kişilerin yardımına koşun. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dört Eylül Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. Günün ilk yarısında boşlukta olacak. Bu nedenle sabah saatlerinde iş ve girişimlerimizden sonuç almakta zorlanabiliriz. Günlük işlerimiz hızlı ilerlemeyebilir. Öğleden sonra on üç kırk beşte Ay Başak Burcu'na geçecek. Ay Başak Burcu'nda daha çalışkan, titiz, düzenli enerjiler vermeye başlayacak. Birikmiş işlerimizle ilgilenmek, ev ve ofisimizde düzenlemeler yapmak, temizlik yapmak, hesap işleriyle ilgilenmek günün ana konuları arasında yer alabilir. Ancak Ay ilk açısını Balık burcundaki Neptün'le kare yapacağı için öğleden sonraki saatlerde bazı karışıklıklar, kararsızlıklar, belirsizlikler oluşabilir. Ay Başak Burcu'ndayken özellikle sindirim sistemimiz ve genel sağlığımızla ilgili hassasiyet artabilir. Beslenmemize dikkat etmeli ve kendimizi çok yormamalıyız. Başak Burcu'nda ilerleyen Merkür biraz eleştirel ve detaylı düşüncelere neden olabileceği için zihnimizi yorabilir ve bu da sinirsel gerginliklere yol açabilir. Özellikle değişken grup Başak, Balık, Yay ve İkizler burçlarının daha temkinli ve dikkatli olması gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.